Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi arkadaşlar şans blok adasındayız. Muhteşem şekilde bu adanın bütün katmanlarından en güzel eşyalar çıkartıp hayatta kalmaya çalışacağız. O zaman ne yapalım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şans blok katmanları var arkadaşlar. Elmas katmanı, ametist katmanı, altın. Evet, netherite, burada arkadaşlar zümrüt var, TNT var ve toprak katmanı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuradan. Oo, şuna baksanıza, en başta en güzel şeyler çıkması çok güzel. Güçlü olduk. Evet, artık ölmeyiz. Ve 3 tane kafa çıktı. Wither kafası var arkadaşlar. İskelet kafası var. Şimdi toprak katmanındayız arkadaşlar ve toprak katmanından açmaya başlayabiliriz. Oo, muhteşem şekilde yine çıkıyor. Olamaz, sen aşağıya düş bakalım. Çık oradan. Neden bu tarafa doğru çıktın? Yanlış tarafa çıktın. Şuradan düşeceksin. İşte bu, attım onu aşağıya. Aynen, uçan adanın üzerinde olduğumuz için arkadaşlar onu aşağıya attım ama şunu da giyinirsek gücümüz artar. Tamamdır. Çok iyi olduk arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde açmaya devam edebiliriz. Oo, kurtlarımızın çıkması çok güzel oldu. Tamamdır, bunlarla saldırı bile yapabiliriz. Kurtlar, merak etmeyin, zombi çıkarsa saldıracaksınız. Evet. Müzik kutusu çıktı. Şimdi katmanlara maden yapmaya başlayalım arkadaşlar artık. Çünkü bayağı bir malzeme çıkartmaya başladık. Hızlı bir şekilde artık katmanlara doğru şöyle yapalım. Şunları da sandığımıza biriktirmeye başlayalım. Çünkü bunlar da önemli eşyalar arkadaşlar. Sandıklarımız önemli. Evet, tamamdır. Şunu da koyalım. Üzerimize de bir yer açmamız gerekiyor. Şimdi madene başlayalım o zaman arkadaşlar. Artık zırhımız ve kılıcımız olduğu için maden yapmaya başlayabiliriz. Evet. Okumuz, yayımız bile oldu. Tamamdır. Şuradan açarak madene doğru iniyorum artık. Ve yayımızı şöyle alırsak kazmamız bile oldu. Bakın maden yapabiliriz. Şimdi sonsuzluk olması çok güzel. Okumuz artık hiç bitmeyecek. Tamamdır. Açalım, amatisti açıyorum. Bir tanecik toprak çıktı arkadaşlar. Aynen. Şimdi maden altını açtık ve lavlar çıktı. Oo, kafamızın üzerine düştüğü anda bizi nasıl öldürebildi? Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz ha? Gelin bakalım buraya. Benim sonsuzluklu yayım var. Evet, hem de güçlü. Şöyle hızlıca. Kurtlar neredesiniz? Kurtlarımın hepsini de yok etti galiba arkadaşlar. Kafama düştüğü anda beni yok etti. Yanında gelen zombiler bile güçlü. Baksanıza bir türlü ölmüyorlar. Aha, bunu yok ettik. Şunu da yok edelim. Kafası düştü. Evet, onlar kafası düştü. Buraya sıkıştı. Olamaz. Kurtumu yok ettiğini gördüm. Dışarı çıkabileceğini mi zannediyorsun? Arkadaşlar bütün kurtlarımı sırayla yok etti. Kılıcı çok güçlü mü? Bilmiyorum ki, hiçbir güç yazmıyor arkadaşlar. Uçan adada hayatta kalmak için arkadaşlar yapılarımızı yapmaya devam edebiliriz. Bir tane hediye paketi düşmüş bakın. Evet, hediye paketini de yapacağız şimdi.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Aynen 3 tane çıkmadı bile. Şu hediye paketinden ne çıkacak? Oo! Hediye paketi, böyle hediye paketi mi olur? Kocaman arkadaşlar büyük bir ağaç çıktı. Bu ağaçtan kurtulmamız gerekiyor hemen. Aynen bunu bir yok edelim. Evet, bunu yok ettiğimiz anda çok güzel o şekilde içinden ne düşecek merak ediyorum. Ağacın büyüklüğüne baksanıza, hediye paketinin içinden devasa ağaç çıktı. Biz bunu en iyisi aşağıya atalım arkadaşlar. İçinden ne düşecek merak etmeyelim. Çünkü bize saldırınca canımız gidebilir. Zaten ölmüyor da. Oo, düştü. <laughs> Sen nereye düştün ha? Bakalım bir. Evet, hiç görüm. Oo, gördüm, son anda düştüğünü gördüm. Tamamdır. Keşke hediye paketin içinden canavar değil başka bir şey çıksaydı. Evet. Taş makinesini şuraya yapabiliriz arkadaşlar. Hiç taşımız olmadığı için adamımızı da geliştirmek... Aha. Atalım bakalım. Boş. Hiçbir şey çıkmadı. Aynen, içi boş çıktı. Şimdi. Balta bir vuruşta kırabiliyor arkadaşlar. Bir tane taş makinesi yapamadık arkadaşlar. Çünkü şans bloklarından hep güzel şeyler çıkmaya devam ediyor. 2. Bakın katil tavşan çıktı şimdi de. Aha, hediye paketi bir tane daha çıktı. İçinde yine aynı ağaç mı çıkar acaba? Şu sandığımızın içine şu eşyalarımızı bir depolayalım arkadaşlar. Üzerimizdeki hiçbir eşya boşa gitmesin. Şunu koyalım gitsin. Zombi kafası. Evet. Lav kovası, süt. Acil zehirlenmelerde süt içmek zorunda kalabiliriz. Çok güzel, çok güzel. Şunu koyduk, bunu koyduk. Evet, bunları koyduk ve iyiler var. Kötüleri buraya koyalım lazım olursa. Çürük et. Küreğimiz oldu artık. Tamamdır. Şunları atacağız. İncimiz var. Elmas kaskımız burada. Zırhlarımız burada. Evet. Suyun bir tanesini koyacağız. Aynen, hatta iki tane kovanın hepsini koyalım. Taş makinesi tamamdır. Her şey hazır. Şimdi karnımızı doyuracak hiçbir şey yok mu? Şurada tavuk çıkartmıştık. Aynen, bu tavukları yiyeceğiz. Ve şuradan hediye paketini alacağız. Aynen, şimdi tavuk yiyebiliriz. Canımız yükselsin arkadaşlar. Taş makinesi yapmaya devam edeceğiz ve hediye paketini bir kez daha açacağız. Bakalım hediye paketinin içinden bu sefer başka bir şey mi çıkacak, ne çıkacak? Aynen, canımız şu an yükselmiyor. Şunları bir uzağa atmak istiyorum. Bakalım ne çıkacak. Evet. Atımız oldu bizim, elmas at zırhımız var. Hemen değiştirelim atımızı. Atın zırhını değiştiremiyoruz. Evet, at zırhını değiştiremediğimiz için arkadaşlar at böyle kalacak. Neden başka sandığımız yok ki? Biz şuradan madende bakın en son netherite katına iniyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde. Şimdi şu müzik kutularını bir atalım. Yeni şeyler almak istiyorum artık. Şurada demir kılıç var. Evet, burada eşyalarımız dursun. Şu tavuğu atalım. Şu pantolonu giyinelim arkadaşlar. Ayakkabılar. 2 tane kask atalım. Tamamdır. Çok güzel bir şekilde şimdi artık açabiliriz arkadaşlar. Bir tane iyi kaldı, onu da atalım. Evet, kurabiyeler çıktı. Şimdi şuraya taş makinesini yapıp hemen hızlı bir şekilde kurtulacağız. Git buradan. Artık seni aşağı atmaya gerek yok. O yarasaya çarptı. Aha, bakın iki okta yok ettik. Bir tane daha açacağız. 1, 2, 3, 4. Katil tavşan yine çıktı.
Çok güzel şimdi. Bir tane vuruşla şurayı açacağız. İşlem tamam. Artık taş makinamız hazır. Su ve lav. Evet, suyu buraya koyacağız. Lav da şuraya. Ve muhteşem şekilde taş makinesi de artık hazır arkadaşlar. Adayı büyütebiliriz. Hediye paketini açmanın zamanı geldi. Al bakalım. Oo! Bu sefer ağacın küçüğü çıktı arkadaşlar. Bu kadar büyük bir ağaç çıkmadı ama hediye paketinden küçük bir ağaç çıktı. Git buradan. Evet, iki vuruşta da yok etmeyi başardık bu sefer. Bu nedir? İçinden sadece kömür mü çıktı? Bir tane de karpuz tohumu çıktı. Evet, şimdi şöyle hızlı bir şekilde şuraya arkadaşlar bunu koyabiliriz. Aynen, karpuz tohumu sandık yapacak ağacımız var mı bizim acaba? Çok fazla eşyamız birikti, bize lazım arkadaşlar. Maden yapacağız ama önce bir yemek yiyelim. Canımız iyice bir yükselsin. Canımız bir türlü yükselmiyor. En son arkadaşlar maden yaparken elmas katını geçtik, amatist katını geçtik, altın ve netherite katındayız. Şimdi büyük bir hediye paketi kutusu çıktı. İçinden de elmaslar çıktı arkadaşlar. Altın katmanını açtı. İlk defa sonunda bir güzel elmas çıkarttık. 24 zümrüt, 19 tane elmasımız oldu. Açalım. Şimdi netherite katına geldik. Bakalım bu kılıç güçlü mü arkadaşlar? Oo, süpürücü kenar onlu. Aynen, bunu kullanalım. Zaten elmas kılıç tamamdır. Ve köylü. Ticaret yapabiliriz seninle. Ve güzel şeyler vermiyor ki arkadaşlar. Sadece demir malzemeler veriyor. O yüzden kullanmak istemiyorum. Çık buradan. Şuradan netherite katmanından açmak istiyorum. Zümrüt katmanına sonunda gelmeyi başardık. Çekilsene oradan. Oo, TNT katmanına geldik arkadaşlar. Köylü hala buradan çıkmıyor. Evet. Şimdi 3 tane oldu. Şu katmandan açıp madeni bitirmek istiyorum artık. Ve TNT katmanı gerçekten en zoru. Muhteşem bir iksir çıkarttık. Bir dakika, onları bir alalım. Evet, zümrüt katmanı. Netherite, altın. Bakayım bir. Tahta bir balta mı arkadaşlar acaba? Aynen, şunu atalım gitsin. Bu nedir? Kaybolma laneti. Evet, buradan bir çıkalım. Şimdi şuradan şöyle hızlıca çıkarsak arkadaşlar biz ne bulmuştuk? 2 tane iksir ama kötü. Ne çıkabilir ki içinden? Lav çıktı, olamaz. Lavın içinden canavarlar çıktı. Kaçalım buradan, ateş ediyorlar. Evet, bunları hemen yok edebiliriz. Oo, okumuz işliyormuş, tamamdır. Hem de bir vuruşta çok kolay yok edebiliriz bunları. Sen de git. Beni yok edebileceğini mi zannediyorsun? Evet, lavdan bir kılıç düştü arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıkıyor. Şimdi bunları alacak yer açmalıyız hemen. Şunu atalım gitsin, bunu atalım gitsin. Oo! Ateş kılıcının gücüne baksanıza. Aynen, bunu fırlatabiliyor muyuz? Hediye paketini de alalım buradan. Şu baltanın gücüne bakmadık ama aynen bakmıştık, doğru. Şu hediye paketini alamadık arkadaşlar, üzerimiz dolu. Şimdi başka bir şey düştü mü? Şuradaki lav kapandı mı? Aynen, bizim bu lavı kapatmamız gerekiyor. Zaten kapanmış. Şu hediye paketini açalım. Evet. Yeni kılıcımızı bir deneyelim bakalım.
Olamaz. Sen bana bir şey yapabileceğini mi zannediyorsun? Bu yeni kılıç güçlü değilmiş ki arkadaşlar. Bu kılıç değil galiba. Aynen, buna bir tane ok attığımız anda hemen yok ederiz. Bu sefer ağaç tahta arkadaşlar. Karpuz tohumu yine düştü. Şimdi başka açacağımız bir şey var mı? Şu ateş nedir? Olamaz, bir ateş fırlatma hakkımız varmış. Bir tane daha kötü var arkadaşlar. İçinden ne çıkabilir bilmiyorum. Açalım. Ve ateş topu çıktı. Bunlar kötü değil ki arkadaşlar. Çok güzel şeyler çıktı. Kötü bir şey çıkmadı. Evet, bunu koyduk, şimdi bunu koyduk. Süpürücü kenar onlu bir kılıcımız var. Şimdi açmaya devam edebiliriz ama arkadaşlar siz en çok hangi katmanı beğendiniz? Toprak katmanı, elmas katmanı, ametist katmanı, altın, netherite, zümrüt ve arkadaşlar TNT katmanı var. Şöyle bakalım. Siz en çok beğendiğiniz katmanın ismini yorumlara yazmayı unutmayın. En güzel eşya hangisinden çıktı? Şimdi açmaya devam edebiliriz ama köylü hala orada duruyor arkadaşlar. Biz birazcık netherite katmanından açalım. Evet. Netherite katmanından zombi çıktı. Git buradan. Oo, bu zombi ölmek bilmiyor. Olamaz. Zombi bizi öldürecek. Aha, son anda öldü. Açalım bakalım. Oo! Cam bir adanın içinde kaldık galiba. Ağacın içinde kaldık. Nasıl çıkacağız buradan? Şurayı kırarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi katmanların içine ev yapmayı başardık. Ağaç çıktı. Netherite katmanından arkadaşlar topraklı bir alan çıktı. Artık burada hayatta kalmaya başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi yemeklerimiz de oldu artık. Şunları toplayalım şöyle, sandıkta yeri açılsın. Evet, şuna bakalım. Oo, çok güzel. Sonunda arkadaşlar artık hayatta kalacak bütün malzemelerimizi topladık. Aynen. Çok güzel oldu. Ve bu toprağın üzerinde artık ağacı keserek hayatta kalmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Ve etrafımızda gördüğünüz gibi katmanlar var. Ve aynı zamanda bir sürü eşyamız oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde arkadaşlar katmanlardaki şans bloklarını kırarak katman şans bloklarıyla hayatta kalmaya çalıştık ve muhteşem şekilde adamımızı geliştiriyoruz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Eğer katmanla şans bloklarının devam etmesini istiyorsanız videoyu kesinlikle beğenin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.